Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X D'de nasıl e, yazı tipi yapılır? Benim kullandığım yazı tipi. Uzatmadan videoya başlayalım. Google'a giriyoruz ve e, hemen buraya DaFont yazıyoruz. DaFont. En üstte çıkan şeye basıyoruz. Ondan sonra şu yandaki yere Ciher yazıyoruz. Hemen buraya Ciher'i. İstediğiniz yazı tipi varsa onu da yazabilirsiniz. Aşağı kaydırıyorsunuz. Devam diyorsunuz. Ondan sonra da buradan indir. Şu anda aç ve e, şuraya tıklıyoruz. Buradan dosyalara kaydet. Kaydet. Her ikisinde de tut, ben büyük ihtimalle kaydettiğim için. Ve bitti diyorsunuz. Ondan sonra hemen CapCut'a yok, dosyalara giriyoruz. Zip dosyası olduğu için açılmıyor. Ee, buraya tıklıyoruz. Buradan Ciheri, buradan ilk baştaki Ciheri T F F bitti. Kaydet ve bitti. Sonra çıkıp CapCut'a giriyoruz. Ya CapCut'a giriyoruz. Bir video falan seçeceğiz. Video çekmediğim için bir tane hemen şuradan seçeyim. Ne seçsem? Bu uygun, bunu alalım. Evet. E, şimdi buradan metin ekle, buradan yazı tipleri, yazı tiplerine tıklıyoruz. E, buradan yazı tipi ekleyin. Artı. Buradan e, Ciheri diye şey var. Oradan en üstteki ve aç var şurada. Kaydediliyor. Şimdi açı tıklıyorsunuz ve yazı tipi kayıtlı olduğu için gözükmedi. Yazı tipiniz hazır. Bu şekilde benim videom bu kadardı. Hoşça kalın, mutlu kalın, seviliyorsunuz.